Susunca sıra gerçekten bir gün kendisine geliyor anacığım. Sus pus olmak hiçbir şey yaramıyor.
Yemek nasıl olmuştu Tayyip?
Fevkalade leziz olmuş, ellerine sağlık. Kapı çalıyor hanım.
Aa, hırsızlar güpegündüz kapımızı mı çalıyorlar Tayyip?
Yahu zil olarak çalınıyor. Dur bakayım ziller kimin için çalıyor.
Demokrasi apartmanı burası mı?
Burası, ben yöneticisiyim. Ne oldu memur bey?
Efendim Aylin Aydın'ı arıyoruz. Okulda duvara yazı yazmış. Tek yol devrim.
Tek yol bunları temizlemek. Na karşı dairede oturuyor zilli.
Teşekkürler.
Buyurun.
Lütfen siz buyurun. Hatta gidiyoruz.
Hatta. Aa, ben ne yaptım? Tayyip amca yardım et. Annem babam evde yok. Ben bir şey yapmadım.
Yapmışsın. Polis amcalar yalan mı söylüyor yani?
Yapmadım. Ben sadece fikrimi yazdım. Vallahi bir şey yapmadım.
Senin yapıcı bir tip olduğun kılığından belli. Saç açık, etek mini, akıl havada.
Ben bir şey yapmadım. Nerede demokrasi? Ben hiçbir şey yapmadım.
Burada apartmanında oturuyorsun. Yöneticisi de benim.
Ne olmuş Tayyip?
Karşı dairenin kızını götürdüler. Kız hem bizim daireye karşı hem rejime karşı. Oh olsun.
Sayın seyirciler, Tayyip Erdoğan türbanlı kız öğrencilerin okula alınmamaları zulümdür dedi.
Aferin, iyi demişim.
Yemek nasıl olmuştu Tayyip?
Güzel olmuştu. Sofrayı kur da bir daha yiyelim hanım. Ellerine sağlık. Kapı çalıyor hanım.
Aa, vay layıklar vay. Güpegündüz kapımızı mı çalıyorlar?
Zil olarak çalıyor hanım. Bakalım ziller kimin için çalıyor hanım?
Ya bırakın beni. Ya yardım edin Tayyip Bey.
Ne oldu?
Buna o oldu. Bir panelde konuşmuş ama bölücü konuşmuş.
Konuşmadan sonra dinleyiciler de beş parçaya bölünmüş.
Aa, siz beni tanırsınız Tayyip Bey. Ben bölücü değilim. Ben gazeteciyim. Ben sadece fikirlerimi açıkladım ya.
Açıklamasaydın kardeşim. Adaletin kestiği parmak acımaz. Ben de acımam.
Yürü, hatta gidiyoruz.
Hatta.
Nerede bu demokrasi? Ya ben bir şey yapmadım.
Burada apartmanda bulunuyorsun işte.
Ziller niye çalıyormuş Tayyip?
Polisler bölücü gazeteciyi götürdüler hanım.
Sayın seyirciler, Tayyip Erdoğan, demokrasi bizim için hedefimize giden bir trendir, istediğimiz yere gelince ineriz dedi.
Aferin, iyi demişim.
Yemek nasıldı Tayyip?
Çok güzel olmuştu, eline sağlık. Getir de biraz daha yiyek. Kapı çalıyor hanım.
Vay militaristler vay. Şimdi de güpegündüz kapımızı mı çalıyorlar?
Yahu zil olarak çalıyor hanım. Dur bakayım ziller kimin için çalıyor hanım.
Ya yürü, hatta götüreceğiz.
Tayyip Bey, beni götürüyorlar.
Bu ne yapmış?
İşçileri örgütlemiş.
Hak, emek, sendika, eşitlik falan fıstık diye esmiş gürlemiş.
Falan fıstık neyse de gerisini kötü gürlemiş.
Yapma Tayyip Bey, yardım et. Komşuyuz şurada. Sen beni tanırsın.
Sen benim babam olsan tanımam bu devirde.
Nerede demokrasi? Ben sadece fikrimi söyledim. Demokrasi nerede?
Burada apartmanında bulunuyorsun.
Hadi yürü, hatta gidiyoruz.
Hatta.
Yardım edin. Ne olur yardım edin. Ne olur yardım edin. Yardım edin.
Korkma, adalete güven, gerisini merak etme sen.
Ne oldu Tayyip?
Oh oldu. Komünist sendikacıyı götürdüler.
Sayın seyirciler, Tayyip Erdoğan bugün yaptığı konuşmada minareler süngümüz, kubbeler miğferimiz, camiler kışlamızdır dedi.
Aferin, iyi demişim.
Yemek nasıl olmuştu Tayyip?
Bu sefer tuzlu olmuş, elinin ayarı kaçmış biraz, getirme yemem artık. Kapı çalıyor hanım.
Duyuyorum, zil olarak çalıyor.
Ki bakayım ziller kimin için çalıyor.
Merhaba.
Selamun aleyküm. Bu sefer kimi götürüyorsunuz?
Sizi. Buyurun hatta gidiyoruz.
Hatta.
Nasıl, niye, ben ne yaptım?
Kışkırtıcılık, bölücülük.
Minareler süngümüz, camiler kışlamız demişsiniz Tayyip Bey.
Ben onu şiir olarak okudum. Her yerde de şiir okurum her dakika.
Biz senin ne olduğunu iyi biliyoruz. Yürü.
Komşular yetişin, beni götürüyorlar.
Bağırma boşuna, apartmanda kimse kalmadı. Biz hepsini götürdük.
İmdat, demokrasi yok mu?
İşte burası. Yöneticisi de sensin.
O gülen dam bir alçale bürünsün yürüsün.
Sayın seyirciler, hapis cezası alan Tayyip Erdoğan, memlekette adalet yok, demokrasi yok dedi.
Aferin, iyi demiş. Demedin Tayyip. Tayyip? Tayyip! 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 Tayyip neredesin? Tayyip! Tayyip!
12 Ekim 2024 bu kadar sorunların arasında bana ne? Diyebilirsiniz, bu da normal bir davranış biçimidir. Burada düşünün normal ve anormal düşünme tarzı nedir? Bu kadar sorunların arasında bana ne? Diyebilirsiniz, bu da normal bir davranış biçimidir. Burada düşünün normal ve anormal düşünme tarzı nedir? Evet, tarihleri hatırlayın dostlar. Bu gösterilen ve de görünmeyen geçmiş ve geleceğimize yönelik tarihlerde ne oldu? Canınız sıkılabilir, bu da normaldir. Fakat anormal olan bunları bilmemektir. Fikir vermesi açısından örneklere bir bakalım. Geçmiş geleceğe aynasıdır. Bu ayna sizi ve yaşamınızı gösterir. İşte o günlerden biri. 12 Ekim. Haber merkezimiz kuralları gereğince geleneksel tarihsel haberi vermemizin kısa özeti. Her olgu olduğu gibi tarihteki olgular, etki ve tepki yönünden tetikleyici biçimde gelişir.
Bu tetiği nasıl tutacağınızı göstermek istiyoruz. O gün doğanlar ve ölenler, 12 Ekim gününde ne oldu? Tarihte 12 Ekim gününde neler, niçin oldu? Dünyada ve Türkiye'de bu belirtilen tarih ortamında oturun bir kısaca düşünün. Yaşadığınız bu gezegeni ne kadar tanıyorsunuz? Tarihe damga atmak, tarih yazmak kolay mı? Tarihten, tarih sayfalarını kötülüklerinden ders almaya bugün isterseniz biraz da sıkılarak bakınız. Hayatınız sizin olduğu kadar, gelecek nesillerindir, bunu düşünmenizde fayda vardır. Tarih gözünüzü kapatıp açtığınız sürece oluşan bir olgudur. Tarih geçmişi görmek ile bağdaşır ve bu bağdaşlar geleceği kurmak demektir. Tarihte gösterilen bu geçmişi bilmeden geleceği kuramazsınız. Evet. Kuran ve kuranları tanımak için ve de kuralları bilmek için bilimsel ve analitik düşünmeniz gerekir. Hurafeler ile tarih yazılamaz. Tarih bilimdir. Sizleri düşünmeye davet ediyoruz. Bu önerimize acaba ne dersiniz? Tarih yaşadığınız sürece sizinledir. İyi veya kötü tarih değil, tarih bilmek bilmemekten daha önemlidir. Tarihi silmek veya tahrip etmekle uğraşan kesimlerin kimler olduğunu fark ettiniz mi? Farkı fark etmeye ne dersiniz? Bugünkü ve yaşadığınız sürece bitmeyen dersiniz lütfen bu olsun. Saygın okuyucularımız, tarihi bilmeyen yarını göremez. İşte o tarih sayfalarımızdan seçmeler. Dünya Afet Risklerinin Azaltılması Günü. İyiler çabuk gider, kötüler ise dünyada kalır derler. Din açısından insan denilen varlıklar şunu bilirler. Cennet ve cehennem dünyadır deniyor, o yüzden kötüler cezasını bulmadan ölemezler. İşte Türkiye'nin birkaç sanatçısı vardır, bunlar halkın duygularını espri yaparak trajikomik parodiler yapan birkaç sanatçıdan biri olan Atatürk ve onu inkılaplarına sanatı yolu ile sahip çıkan ve bu millete hakkıyla sanat yapan Levent Kırca'nın ölüm yıl dönümü. 12 Ekim 539, Ahameniş hükümdarı Büyük Kiros, Babil'i ele geçirdi. 12 Ekim 1492, Kristof Kolomb, Karayiplere ulaştı. Fakat Doğu Hint adalarına geldiğini düşünüyordu. Kristof Kolomb'un yeni dünyaya gelişini kutlamak amacıyla 12 Ekim Bahamalar Keşif Günü olarak kutlanmaktadır. 12 Ekim 1596, günümüzdeki Macaristan'ın kuzeyinde yer alan Eger kentinde bulunan Eğri Kalesi Osmanlıların eline geçti. 12 Ekim 1654, Hollanda'nın Delft kentinde bir barut deposu infilak etti. 100'den fazla ölü, 1000'in üzerinde yaralı vardı.
12 Ekim 1692, Salem Cadı Mahkemeleri Massachusetts Valisi William Phipps'in emriyle sona erdi. 12 Ekim 1775, Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri'nin kuruluşu. 12 Ekim 1822, Pedro kendisini Brezilya İmparatoru olarak ilan etti. 12 Ekim 1847, Alman sanayici Werner von Siemens, Siemens AG şirketini kurdu. 12 Ekim 1901, Amerika Birleşik Devletleri 26. Başkanı Theodore Roosevelt, İcra Konağı'nın adını Beyaz Ev olarak değiştirdi. 12 Ekim 1915, Ford Motor Company, Henry Ford yönetimindeki 1 milyonuncu otomobilini Detroit'teki River Rouge fabrikasında üretiyor. 12 Ekim 1917, Birinci Dünya Savaşı, Belçika'nın Ypres şehri yakınında 1. Passchendaele Muharebesi'nde hardal gazı ilk kez kullanıldı ve bir günde yaklaşık 20.000 asker öldü. 12 Ekim 1925, bu gösterilen tarihte o zamanlar ordu orduydu. Mustafa Kemal, İzmir'de manevraları izledikten sonra ordunun Türk topraklarını savunmaya hazır olduğunu söyledi. Şimdi yaşasa idi ne derdi bunu düşünün. Her çözülmeyen sorunda Atatürk gibi düşünmeyi unutmayınız. 12 Ekim 1928, suni solunum cihazı ilk kez Boston'daki bir çocuk hastanesinde kullanıldı. 12 Ekim 1928, tıp doktoru, akademisyen, siyasetçi ve Türkiye'nin ilk kadın bakanı ve Ankara Üniversitesi Rektörü Türkan Akyol, İstanbul'da dünyaya geldi. Ölümü 2017. 12 Ekim 1931, Fransız heykeltıraş Paul Landowski ve Brezilyalı mühendis Heitor da Silva Costa tarafından inşa edilen, Brezilya'nın Rio de Janeiro kentine bakan Corcovado Dağı'nın tepesinde 30 metre yüksekliğinde, 98 fit, duran kurtarıcı İsa heykeli, Christ Redeemer, açıldı. 12 Ekim 1934, roman, öykü ve oyun yazarı Oğuz Atay, Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde dünyaya geldi. Ölümü 1977. 12 Ekim 1937, Seyit Rıza'nın yargılanmasına başlandı. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk dönemlerinde rejime karşı çıkarılan isyanlardan biri olan Dersim İsyanı'nın liderlerinden bir aşiret lideri olması sebebiyle 15 Kasım 1937'de idam edildi. O dönemler şimdi olsaydı kimler idam edilirdi diye de düşünmenizi istiyoruz. Zaten o yüzden bu tarih sayfalarından örnekler veriyoruz. 12 Ekim 1944, İkinci Dünya Savaşı, Atina'daki Nazi Almanyası işgali sona erdi. 12 Ekim 1953, Pancar Kooperatifleri Bankası, Şekerbank, Eskişehir'de kuruldu.
12 Ekim 1958, Başbakan Adnan Menderes yurttaşlardan Vatan Cephesi kurmalarını istedi. Vatan Cephesi, Demokrat Parti iktidarı döneminde il ve ilçe teşkilatları ile gençlik kollarını bir araya getiren oluşumdur. Bu uygulama 27 Mayıs 1960 devriminin de önemli gerekçelerinden biri olmuştur. 12 Ekim 1960, Japonya Sosyal Demokrat Partisi lideri Inejiro Asanuma, bir televizyon programı sırasında bıçaklanarak öldürüldü. 12 Ekim 1962, Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeybatısında kasırga, 46 kişi öldü. 12 Ekim 1968, 19. Yaz Olimpiyat Oyunları, Meksiko'da başladı. 12 Ekim 1968, Ekvator Ginesi, İspanya'dan bağımsızlığını kazandı. 12 Ekim 1969, genel seçimler yapıldı. Adalet Partisi 256 milletvekiliyle iktidarını korudu. CHP 143, Güven Partisi 15, Millet Partisi 6, Milliyetçi Hareket Partisi 1, Türkiye Birlik Partisi 8, Yeni Türkiye Partisi 6, Türkiye İşçi Partisi 2 milletvekili çıkardı. 12 Ekim 1974, İzmir'de belediyeye bağlı iş yerlerinde başlatılan grevin 5. günü. İzmir sokak ve caddeleri çöp yığınlarıyla doldu. 12 Ekim 1974, ses şarkıcısı, sunucu ve oyuncu Ebru Gündeş doğdu. 12 Ekim 1975, Bursa'daki Tofaş Otomobil Fabrikası'nda 100 bin Murat otomobil üretildiği açıklandı. 12 Ekim 1980, 11. Genel Nüfus Sayımı yapıldı. Sokağa çıkma yasağı sırasında güvenlik güçleri operasyonlar yaptı, çok sayıda kişi gözaltına alındı. Türkiye'nin nüfusu 44.736.957 olarak belirlendi. 12 Ekim 1983, Japonya'nın eski başbakanlarından Tanaka Kakuei, Lockheed şirketinden 2 milyon dolar rüşvet almak suçundan 4 yıl hapse mahkum oldu. 12 Ekim 1984, Geçici İrlanda Cumhuriyet Ordusu, IRA, İngiltere Başbakanı Margaret Thatcher'ın kaldığı Brighton Grand Oteli bombaladı, 5 kişi öldü. 12 Ekim 1987, 6. Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk, 84 yaşında, hayatını kaybetti. Amiral Korutürk, 1957-1960 yılları arasında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı yapmıştı. 12 Ekim 1991, Sovyetler Birliği Başkanı Gorbaçov ile diğer Cumhuriyet liderlerinin bir araya geldiği Devlet Konseyi toplantısında KGB'nin lağvedilmesi kararı alındı. 12 Ekim 1999, Pervez Müşerref, Pakistan'da kansız bir darbeyle yönetime geldi. 12 Ekim 2000, Yemen'in Aden limanında bir Amerika Birleşik Devletleri destroyerinde meydana gelen patlamada 17 Amerikan askeri öldü.
12 Ekim 2001, müzik adamı, orkestra şefi Hikmet Şimşek hayatını kaybetti. 12 Ekim 2002, Endonezya'nın turistik adası Bali'de kalabalık bir gece kulübüne düzenlenen bombalı saldırıda, çoğunluğu yabancı 202 kişi öldü, 300'den fazla yaralı var. 12 Ekim 2002, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, afetleri önleme, hafifletme ve hazırlıklı olma dahil olmak üzere küresel bir doğal afet azaltma kültürünü teşvik etmek için yıllık gözlemi sürdürmeye karar verdi. Uluslararası Afet Riskini Azaltma Günü, küresel bir risk bilinci ve afet azaltma kültürünü teşvik etmek için Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından 1989'da başlamıştı. 13 Ekim günü Uluslararası Doğal Afetleri Azaltma Günü olarak belirledi. 12 Ekim 2003, Beyaz Rusya'daki bir akıl hastanesi yangınında 30 hasta öldü. 12 Ekim 2004, İslami Cemiyet ve Cemaatleri Birliği'nin yöneticisi Metin Kaplan, gözaltına alındığı Almanya'dan özel uçakla Türkiye'ye getirildi. 13 Ekim'de tutuklanan Kaplan, Bayrampaşa cezaevine konuldu. 12 Ekim 2005, Çin'in ikinci insanlı uzay aracı olan Shenzhou 6 fırlatıldı ve 5 gün boyunca yörüngede kaldı. 12 Ekim 2006, Nobel Ödülü, yazar Orhan Pamuk'a verildi. Fakat ne için verildiği biliniyordu daha sonra, bu bilgiler ortaya çıkmaması için bu bir kamuflaj olarak verildi. Araştırsanız sonuçları da görme olanağınız olacaktır. Görmek için bakmak yeterli değildir, olguları düşünerek anlamak ve analiz etmek gerekir. 12 Ekim 2006, Fransa'da Sosyalist Parti'nin sunduğu ve Ermeni soykırımının inkarının suç sayılmasını öngören yasa teklifi, Fransa parlamentosunda 19'a karşı 106 oyla kabul edildi. 12 Ekim 2006, İsrail-Lübnan Savaşı'nda Birleşmiş Milletler Barış Gücü kapsamında görev yapacak 261 kişilik Türk Silahlı Kuvvetleri Kara Birliği Lübnan'a hareket etti. 12 Ekim 2015, komedyen, tiyatro ve sinema oyuncusu Levent Kırca, yakalandığı karaciğer kanseri nedeniyle kemoterapi tedavisi görmekte olduğu Marmara Üniversitesi, Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gece saat 02.40'da yaşamını yitirdi. 67 yaşında hayatını kaybetti. Kırca, Vatan Partisi üyesiydi. Ergenekon tertibi sürecinde verdiği örnek mücadelesiyle tarihe geçti. Doğumu 1950. 12 Ekim 2019, Türkiye'de 93 yıldır hizmet gösteren ilk otobüs firması Kamil Koç, Almanya merkezli Filmobili GmbH şirketine satıldı.
12 Ekim 2020, Nobel Ekonomi Ödülü, Amerika Birleşik Devletleri akademisyenler Paul Milgrom ve Robert Wilson'a verildi. Ödülü veren İsveç Kraliyet Akademisi e-ihale teorisini geliştirdikleri ve yeni açık artırma formatları icat ettikleri için E-ikilinin ödüle layık görüldüğünü belirtti. 12 Ekim 2021, Yunanistan'ın Girit Adası'nda 6,2 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremin Türkiye'den de hissedildiği belirtildi. 12 Ekim 2021, Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi, NOAA, yaptığı açıklamaya göre 11 Ekim 2021 tarihinde beklenen güneş fırtınasının 12 Ekim 2021 gece yarısına kadar devam edeceği belirtildi. Bununla birlikte çok fazla hasara neden olabilen güneş fırtınaları nadir görülen olaylardır ve bu tür son fırtına 1989'daydı ve 2021'de bir tane meydana geleceği tahmin ediliyordu. 12 Ekim 2021, Türk parası kıymetini koruma hakkında 32 sayılı karara ilişkin tebliğde değişiklik yapılmasına dair tebliğ kararına göre döviz bürolarından döviz alımlarına kimlik ibrazı zorunluluğu getirildi. Web sitesi için düzenleme Yapay Zeka ve Rogg Nok Uluslararası İstihbarat Analiz Merkezi. 12 Ekim 2024 5:36:22.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor.
Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.